Bulut, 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 Bulut. Gel, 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 gel. Elemanlar silahlı.
Ne yapacağız peki? Allah zaman kaybediyoruz.
Oğlum dur. Selam bir şeyden kıllanırsa Elif'e zarar verebilir.
Ulan onu elime geçirdiğimde var ya.
Orası kolay. Önemli olan Elif'e bir şey olmaması.
Eğer kıza bir şey yaptıysa...
Getirme aklına böyle şeyler Bulut.
Şu hale bak ya. Bu iş fazla uzadı. Senin iyilikten falan anlayacağın yok. Yürü, gel benimle.
Bırak.
Yürü!
Bırak beni. Bırak!
İçeri gideceğiz, yürü!
Bırak beni!
Gel benimle!
Bırak beni hayvan herif!
Geç diyorum sana, geç!
Bırak!
Geç! Yürü! Geç şöyle! Geç! Aa, kolum! Yürü! Yürü!
Bırak!
Geç içeri, geç!
Bırak beni!
Sus! Elif!
Bırak!
Ne oluyor lan?
Bırak!
Elif! Elif! Sesini çıkartma yoksa gebertirim seni.
Alaz bir şey görüyor musun?
Yok, yok.
Elif! Elif! Ne oluyor lan? Dur orada dur.
Ulan eğer Elif'e bir şey yaptıysan.
Ha. Şimdi ben seni öttüreceğim.
Ulan seni...
Elif!
Buradayım. Bulut burada.
Geçti bir tane. Tamam. Geçti. Tamam. Hadi evimize gidelim gel.
Ah! Ah! Ulan!
Sen Elif'le ilgilen. Biz burayı toparlarız.
Ana! Ah! Ulan! Ah!
Tamam. Tamam. Yavaş.
Tamam. Elif biliyorum cevap vermesi çok zor ama... O herif sana bir şey yaptı mı bir tanem sana o herif? Doktora gitmek ister misin bir tanem?
Kimseyi görmek istemiyorum. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Götür beni buradan. Yalvarıyorum götür.
Tamam. Hemen götürüyorum aşkım. Hemen. Hemen gidiyoruz.
Ha, Elif'i bulduk Yıldız. Merak etme, Bulut'la beraber.
Peki ne oldu? Neredeymiş? Neden kendi aramadı beni? İyi miymiş? Ne zaman gelecek yanımıza? Bak benden bir şey saklamıyorsun değil mi Alaz?
Selami kaçırmış, Selami. Yani daha doğrusu Elif'in babası vermiş kızı da. Neyse. Daha fazla zarar görmeden kurtardık kızı. Bulut'la beraber şimdi. Bugün dinlensin. Yarın görüşürsünüz, arama bugün. Sadece haberin olsun diye aradım.
Sağ ol haber verdiğin için. Meraktan çatlayacaktım burada.
Evet. Gelelim sana Selami Efendi.
Vallahi ben kaçırmadım kızı. Babası kendi getirdi. Kendi elleriyle teslim etti. Biz anlaştık. Ben kaçırmadım kızı. Bir dakika. Vallahi benim bir suçum yok.
Öyle mi? Bak sen.
He, abarttın ama. Açacaksan aç. Çocuk mu eğiliyorsun sen?
Alo.
Ha. Selami knockout. Kimseye bir laf etme. Yarın benden haber bekle.
Tamam. Elif nasıl?
İyi, iyi. Yani ne kadar iyi olunabilirse işte. Bulut'la beraber şimdi. Sen de git güzel bir uyku çek. Yarın da benden haber bekle.
Ne diyor kardeş?
Selami'yi paketleyip kaldırmışlar.
Peki Elif? O nasılmış?
İyiymiş. İyiymiş.
İyi.
Kendi evimizde kendi bacımızı koruyamıyoruz. Sonra da adamız diye dolanıyoruz. Nasıl olacak İsa? Ha?
Gençler, çaylar.
Çay istemedik Nuri abi, sağ ol.
Olsun canım. Nasılsa istersiniz diye düşündüm, getirdim. Siz şimdi bunları içe durun. Siz çay isteyince de ben getirmem. Ödeşmiş oluruz.
Oğlum bu Nuri marjinal mi, orijinal mi çözemedim ben.
Mal lan bu mal.
Sen şimdi harbiden eve gitmeyeceksin birader.
Yok oğlum, ne gideceğim o eve ben? Kim var o evde?
Aynen boş ver. Bizde kalırsın.
Eyvallah. Da senin peder de benimkinden pek aşağı kalmaz İsa. Sıkıntı çıkmasın şimdi.
Nerede kalacaksın oğlum peki? Para da yok ki bu ara.
Bu gece senin arabada kıvrılırım.
Olur.
Ha? Yarın da Sırrı'ya giderim işte. Bir iş falan isterim. Bakarız oğlum bir çaresine.
Birader bu Alaz bizimle niye bu kadar yakından ilgileniyor? Özellikle de senle.
Nereden çıktı oğlum gene şimdi?
Birader biz arabamızı kaldırırız, Sırrı bize ödememizi yapar. Bizim düzenimiz bu. Biz bugüne kadar üç kelime boşa laf etmedik Sırrı'yla. Ama bu Alaz çıktığından beri ya ne bileyim işler bir garipleşti birader. Sonra bir de Bulut olayı ortaya çıktı. Bu adam ona çalıştığını niye sakladı? Şimdi Girayların şirketine çalışan adamla Sırrı'nın ne işi var birader?
Yani biraz karışık adam tabii.
Bak sonunda ajan falan çıkarsa ben şaşırmam.
<laughs> Saçmalama lan.
Oğlum başımıza çok büyük işler açacak bu adam.
Alaz.
Kim bu Alaz?
Sen devam et abi, ben geliyorum. Kapı açık. Hadi. Hadi abi.
Eyvallah kardeşim.
Ben aramadan beni arama. Bu eve de bir daha gelmem. Ben bunu daha önce söylemedim ya.
Ben bunca sene hiçbir şey yapmadan oturmak için beklemedim Alazcığım. Senin de öfkeni gördüğüm için geldim sana. Annesini bile öldürebilen bir adam olduğun için geldim. İntikam almak için geldim.
Haddini bil. Bak benden sana güzel bir tavsiye. Bu dünyadaki en erdemli şey haddini bil.
Ben senin öyle telefonlarını açmayacağım, böyle kapı önlerinde azarlayabileceğim biri değilim. Bana saygı duymayı öğreneceksin. Yoksa...
Yoksa ne? Ben ne zaman ne istersem öyle davranacaksın. Anladın mı? Sen ablanı özledin galiba, o yüzden mi böyle kafana göre işler yapıyorsun? Gönderirim seni ablanın yanına. Beraber yatarsınız. Hı? Buraya sakın bir daha gelme. Anladın mı? Sakın.
Aynalı ev ha? Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Cihan Giray'ın vicdan azabı kardeşim. Annemin ölümüyle çok sarsıldı ya beyefendi. Vicdanının bıkbıklamasını engellemek için bana burayı aldı. Bunların anladığı tek bir şey var Sırrı. Para.
Para iyidir. Güvenli hissettirir. Şimdi ben sana şu kadını soracağım. Ben yine sonra anlatırım sırrı diyeceksin. O değil de merak ettiğim bir şey var. Sen manyak mısın oğlum? Hı? Manyak mısın lan? Ya Bulut Giray kim ya? Oğlum Bulut Giray kim lan? Nefret ettiğin adamın önüne atlamak ne demek lan? Oğlum silahın önüne atlamak ne demek lan?
Bana en sevdiğim ihanet etti kardeşim. En sevdiği ihanet edecek ona. Bana yıllarca yalan söylendi. Yıllarca yalan söylenecek ona. Öyle kolay ölmek yok. Öyle bedavadan ölmek yok. Benim ne yaşadığımı bilmeden ölmek yok kardeşim. Azrail'i bile ben olacağım onun.